Kanalıma hoş geldiniz. Tüm annelerin anneler gününü kutluyorum.
Anneciğim.
Tamam oğlum, tamam.
Canan gelecek şimdi.
Bugün anneler gününe özel çocuklarıma gözleme yapıyorum. Ispanaklı patatesli gözleme yapıyorum. Salıncağa bin sen şimdi Doruk. Azıcık salıncağa bin, annen gelecek, hadi oğlum. Çekebiliyor musun? Hı?
Çekiliyor.
Önce böyle bezeleri ayıracağım. Sonra da pişireceğiz. Yapıp şey yapıp da. Oklavayı da açacağım. Doruk. Dorukcuğum. Şöyle şuraya koysam.
Kavanoz versene oradan bana.
Büyük kavanoz mu? Yuvarlanmasın orada. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, Allah'ım bereketini sen artır ya Rabbim. Herkese buradan hayırlı iyi günler, iyi pazarlar. Tüm annelerin anneler günü kutlu olsun. Bugün böyle gözleme yapmayı şey yaptım. Çocuklarım, gelinlerim geldi. Gelinlerimle, torunlarımla inşallah hayırlısıyla. Bunu malzemenin ölçüsünü şey yapmadım. Göz kararı yapıyorum ben. Az veya çok ona göre hamurunu malzemesi un, tuz ve su. Başka hiçbir şey yok hamurunda. Malzemesi de ıspanak, soğan, baharatları, göz kararı. Biz kalabalık bir aile olduğumuz için ben biraz fazla yapıyorum, ölçmüyorum. Göz kararı yapıyorum. Patates haşladım, rendeledim. İçine soğan kavurdum, baharat koydum. Soğanlı ve patates ıspanaklı gözleme yapacağım bugün.
İnşallah beğenilir. Önce böyle bezeleri ayırıyorum. Ondan sonra da açacağım.
Ama mama yapacağız. E sen de burada oyna işte.
Gelsin salıncakta sallansın.
Gel salıncakta salla. Çağan abinler gelecek şimdi. Hadi gel. Ne diyorsun? Başka ne yok? Çağan'ın evet. Senin olmayan şeyleri benim diyemezsin. Yaramazlık yaparsan Çağan'ı falan beklemeyiz gideriz.
Şimdilik durakla. Ben bu bezeleri yapıp biraz sonra görüşürüz. Dur, durakla.